Yok. Ne ki?
Ümit, kayıttan çıkma. Belki benimki biterse senden alırım. Dikkat! Sur ilçesi operasyon bölgesinde bulunan vatandaşlarımıza son çağrımız. Dört ayaklı minare tarafından güvenlik koridor oluşturulmuş. Buradan çıkış yapmak isteyen vatandaşlarımız için gerekli güvenlik tedbirleri alınmıştır. Ayrıca bu koridorun sonunda 112 acil servis görevlileri de bulunmaktadır. Bu koridoru kullanarak çıkacak olan vatandaşlarımız güvenli bir şekilde hasta ya da yaralı olanlar hastanelere intikal ettirilecektir. Sizlere sunulan bu fırsatı değerlendirmenizi öneriyoruz. Dikkat! Sur ilçesi operasyon bölgesinde bulunan vatandaşlarımıza son çağrıdır. Dört ayaklı minare tarafından çıkış yapabilmeniz için güvenlik koridoru oluşturulmuştur. Bu koridoru kullanarak çıkış yapmak isteyen vatandaşlarımız için gerekli güvenli ortam oluşturulmuştur. Buradan çıkış yapacak olan vatandaşlarımızı çıkışta 112 acil servis görevlileri beklemektedir. Çıkış yapan vatandaşlarımızdan yaralı ya da hasta olan vatandaşlarımız 112 acil servis ekipleri tarafından en yakın hastanelere intikal ettirilecektir. Sizlere sunulan bu fırsatı değerlendirmenizi öneriyoruz.
Diyarbakır Valiliği vatandaşlar için bir koridor oluşturdu. O koridor içinde polis sürekli anons yapıyor ve vatandaşların çıkması bekleniyor.
Dört ayaklı minare tarafından bu fırsatı değerlendirmenizi öneriyoruz.
O şeyi de gözümüze alan. Bundan 7-8 tane fotoğraf.
Valiliğin düzenlediği koridor saati 17 idi. Saatler 17.18'i gösteriyor. Ancak koridordan çıkan olmadı. Ekipler bölgeden ayrılıyor.